Cizre sokakları karıştı. Göstericiler bu kez Atatürk büstünü hedef aldı, ateşe verdi.
Atatürk büstüne çirkin saldırı.
Atatürk heykeli ve büstleri Atatürk aleyhine çirkin hakaretlerle donatılmıştı.
Atatürk anıtına saldırı düzenlendi.
1938'den beri konuşmadığı halde hala susturulmaya çalışılan, asırları aşan bir lider Atatürk.
Bu memleket size kalmayacak. Size kalmayacak bu memleket.
Kader böyleymiş ey garip ana.
Asena! Su kaysa suyu
Kanım feda olsun güzel vatana.
Uçurum kenarında yıkık bir ülke, kirli düşmanlarla kanlı boğuşmalar, yıllarca süren savaş. Ondan sonra içeride ve dışarıda saygıyla tanınan yeni vatan, yeni sosyete, yeni devlet.
Kemal Paşa ülkesinin kurtuluşu için ölümü çoktan göze almıştı.
Hangi fırtına durdurabilir bu azmi? Hangi bulut örtebilir bu güneşi?